Cumartesi günümü M S I, Intel ve Vatan Bilgisayar işbirliğiyle düzenlenen Game Up etkinliğinde değerlendirdim. Etkinlik Vatan Bilgisayar'ın Topkapı mağazasında gerçekleştirildi. Mağazaya girişte bu ilginç oyun beni karşıladı. Bu kronometreyi on sıfır sıfırda durduranlara minik bir hediye veriliyor. Bir deneyim dedim ve hediyeyi kıl payı olsa da kaçırdım. Etkinlikte böyle cosplay yapan arkadaşlar da gördüm. Onlarla video bile çektim. Sağ olsunlar, çok destek oldular bana. Ayrıca cosplay yapan bu arkadaşlar da bana poz verdiler. Hepsine selam olsun. Oyun turnuvasını kalabalık bir katılımcı kitle izledi. Birçok genç oyunları heyecanla takip ediyordu. Ayrıca oyun dünyasının önemli isimleri de etkinlikte yer alıyordu. Bunlardan biri de aynı zamanda etkinliğin sunucularından olan Enis Kirazoğlu'ydu. Counter Strike iki turnuvasının düzenlendiği etkinlikte birinci olana bu minik yüzde yüz elektrikli otomobil Citroen Ami hediye ediyorlar. Bir an için keşke turnuvaya ben de katılsaydım diye düşünmediğim değil. Ama bu turnuva birkaç aylık eleme sürecinin sonunda gerçekleştirildiği için geç kaldığım aklıma geldi. Toplamda iki milyon T L'lik bir hediye havuzunun olduğunu da söyleyeyim. Oyunların sonunda birinci olan bu arkadaş Citroen Ami arabayı kaptı. Güzel günlerde kazasız belasız kullansın diyorum. Game Up etkinliğinde farklı deneyim ve eğlenceli alanlarda bulunuyordu. Burada katılımcılar hem oyun oynama hem de bazı hediyeler kazanma fırsatı yakaladılar. Etkinlikte ayrıca bir de Airsoft alanı vardı. Gerçek hayatta Dust iki Airsoft deneyimi sunan bu alanda eğlenceli vakit geçirenleri de gördüm. Game Up etkinliğine katılım çok yüksekti. Gençlerin enerjisi beni de heyecanlandırdı. Etkinlik sonrası bir de after party vardı. Ona da bir göz atıp evin yolunu tuttum.